Savunma yapman lazım bana. Ben yeni başladım da birazcık öğrendim basketi.
Tabii canım.
Çık gelme gelme. Oh.
Never gonna stop, no, I'm never gonna slack. I've been like working and learning and searching for something to push my shit over the edge. I'ma keep burning and turning the profit, you know I can't stop it until I am dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take 'em off the throw. Coming to the top, I go, yeah, promise, though.
Roll up to the club and the city show me love. She gon' fit me like a glove, sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P.
Hepinize merhaba, yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bakırköy sahile geldim. Yeni bir içerik yapacağım. Bugünkü videonun konusu şu arkadaşlar. Şimdi sahaya gideceğim. Şu gördüğünüz şapkayı takacağım artık. Plaj şapkası mı garip bir şey. Bunu da evde buldum, aldım. Bir de şöyle bir maske takacağım. Konu şu, beni tanımamalarını sağlayacağım. Yani insanların beni tanımamasını isteyeceğim. Sahaya girip rastgele insanlarla basketbol oynayacağım ve kötü oynayacağım. Yani topu böyle dağlara taşlara falan atacağım. Airball atacağım. İşte topu elimden kaçıracağım vesaire. Birazcık kötü oynayacağım. Ondan sonra denize atmayacağım. <laughs> Arkası full deniz bu arada. Bakalım beni tanıyacaklar mı? Bakalım tepkileri ne olacak? Ondan sonradan kötü oynadıktan sonra birdenbire de kendi oynayışımı, iyi oynayışımı yapacağım. Bakalım şaşıracaklar mı? Nasıl tepkiler olacak? Onları göreceğiz. Hem de gidip insanlarla birazcık maç yapmış olacağım. Şimdi bunu takacağım da Emre başka şapkam yoktu oğlum ya. İlk önce şu maskeyi takayım. Bu arada size şunu söyleyeyim. Bugün buraya gelirken, yolda yürürken beni zaten bir 5-6 kişi, hatta kaç? 8 kişi falan çevirdi herhalde. <laughs> 10 kişi de olabilir. Yani bayağı meydandan buraya gelene kadar bayağı bir insan beni çevirdi. Bayağı bir insan beni tanıdı. Hani şu an basketbol sahasında birkaç kişi görüyorum. İnşallah onlar tanımaz. Tanımamaları için artık elimizden geleni yapıyoruz yani. Böyle bir içerik. Şimdi şunu takayım bir. Şunu çöpe atacağım. Şimdilik şurada kalsın. Bu arada bu maskeyi de özellikle mi aldın? İçi beyaz, dışı siyah. Karamelli çikolatam. Bir de bunu takacağız arkadaşlar. <laughs> El habab. <laughs> Kanka bu ne? Böyle mi oyun?
Meksikalı oldun ama.
Meksikalı mı oldum? Gideyim böyle şimdi sahaya cidden. Tanınır mıyım?
Tanınırsın ya gözlerden.
Emin misin? Gözlerden tanınmam ya. Şimdi seni nereye konuşlandıracağız biliyor musun? Seni birazcık uzak bir yere konuşlandıralım. Gel bakalım. Yolda yürürken çıkarayım, insanlar tip tip bakacak çünkü. Sen buralarda bir yerde takılırsın, tamam mı? Ben gidiyorum. Bir şeyler yapacağız artık. Ne olacak hiçbir fikrim yok. Mikrofon ses geliyor değil mi? Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Abi sen Speedy değil misin ya?
Ne?
Speedy. Speedy mi?
Yo değilim. Speedy kim?
YouTube kanalı var ya.
Yok ya, o değilim ben.
Baksana kanka.
Kanka tanıdılar. Oğlum niye tanıyorsunuz ya?
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi.
İyidir. Video çekmeye geldim ama siz tanıdınız beni. Emre tanıdılar. Tanımamanız lazımdı beni.
Ben gözlerinden anladım abi.
Oğlum siz de var ya bayağı iyi takipçi misiniz? Adam hemen tanıdınız. Neyse ben geliyorum, bekleyin. Başarısız direkt tanıdı yani. Abi sen Speedy misin dedi direkt anında.
Hayır deseydin.
Hayır dedim zaten. <laughs> Şimdi diğer sahada iki tane çocuk oturuyor. Biraz daha yaklaşabilirsin bak, şu ağacın oraları falan gel. Çünkü diğer sahaya gideceğim. Kolay gelsin.
Beyler birebir oynamak isteyen var mı öylesine? Öyle ben baskete yeni başladım da öyle oynayacak birilerini arıyorum. Öylesine oynayalım, eyvallah.
Adın ne abi?
Adım Adem.
Ha, Kadir abi.
Kadir, memnun oldum. Ben yeni başladım ama çok bilmiyorum öyle yani.
Ya ben de hani öylesine oynuyorum.
Çok zorlamazsan beni sevinirim.
Yok abi ya ben de.
Tek atıyorum, girerse benden başla. Pardon ya. Elimin ayarı yok da. Bravo. Bacak arası şöyle yapılıyor. Ay. Aa, iyi az gidiyordu az daha. Hop. Aa, şapkama çarptı top. Oo. Bravo. Yeah, good game. Eline sağlık. Evet, az önce gittim, çocuk tanımıyordu şansıma. <laughs> Buradaki iki arkadaş tanımış zaten, yanlarına gelmişler kameramanın. Onlar tanımıyordu. Oradan işte bir tanesine maç yaptım. En azından hani içerik çıktı. Şimdi sahada başka birisi, yeni gelen birisi olursa onlarla da oynayacağım da. Çok kalabalık bir saha değil böyle. Daha kalabalık bir saha. Ama o zaman herkes tanırdı büyük ihtimalle. Hiç olmazdı. Yapacak bir şey yok pek. Aynen, bir dahaki video için bir fikir sunun. Nasıl bir kılığa girmeliyim tanınmamak için? Yani şu anda çok da sıcak olduğu için öyle kostüm falan hiç giymek istemiyorum. Bilmiyorum yani. Değişik başka bir şey yapmam lazım. Kış olsa böyle sweatshirtler falan böyle. 2'ye 2 yapalım, gelin. Ben fazla bilmiyorum. Sen iyi oynuyor musun? Orta. İyi tamam o zaman ben seninle olayım. Sen de onunla ol. Tamam ben tek atıyorum.
Kanka ben de iyi oynayamıyorum ya.
Ha?
Vallahi bilmiyormuş gibi gelmedin ama.
Yok bilmiyorum ya. Yeni başladım baskete.
Kanka ben de bilmiyorum.
Benim de top havaya gitti bayağı, görmedin mi? Baskette savunmayı böyle yapmam lazım değil mi? Ah biraz fazla atıyorum topu böyle.
Ah. Bravo. Sol elimi hiç sol eli kullanabilsem belki geçeceğim de. Sadece sağ elimi kullanıyorum. Ha, bende mi top? Okey. Oh. Birdenbire yetenek geldi.
Ben savunmaya başladım. Ben biliyordum oynadığını.
Gör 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 gör.
Tahmin ettim ben seni.
<laughs> Gel, gel. Huh. Ah, top şapkama çarpıyor yalnız. <laughs> Nasıl anladım bildiğimi ya?
Anlarım.
Oh. Bravo. Ah lan, çalıyordum az daha.
Ne <laughs> yapıyorsun lan?
Hadi at artık, saatler oldu. Boşalt boşalt Ayso.
I keep it going, I'm rolling and flowing, I'm coasting, I got them all trolling me right. I just keep growing and showing them, knowing I'm owning this flow, you can catch me outside. Gonna get them all with a little payback.
Ah.
Never gonna fall, I'ma stay on the attack. Put them up against the wall as I finish every track. Never gonna stall, no, I'm never gonna slack. I've been like working and learning and searching for something to push my shit over the edge.
Oh.
I'ma keep burning and turning until I am dead.
Evet, çemberin altındaymışsın zaten.
Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take 'em off the throw. Coming to the top, go, yeah,
Savunma yapman lazım bana. Ben yeni başladım da birazcık öğrendim basketi.
Tabii canım.
Çık, gelme gelme. Oh.
She gon' fit me like a glove, sipping whiskey, feeling buzzed.
Oh. Gel gel gel. Savunamıyorsun ama beni.
You can't stop this, I promise. Got electronic with a little rock shit rap on top of it. You can't even process it. I'ma keep dropping it till I try stopping it.
Beraber olun ya.
Oh, I got the beats and I got the rhymes to make your girl cheat. She a dime, get up on your feet From me, I got nothing
5. Siz 2 tane mi attınız? Bilmiyorum. Ben de çok saymadım. Tamam hadi sayalım, 5 olan kazansın. Sayalım şimdi, 5 olan kazansın.
Kamera nerede?
Ha?
Kamera nerede?
Ne kamerası?
Mikrofon var.
O mikrofon telefonla konuştuğum için.
Ya yeme beni ya.
Kolaylık sağlıyor. Cebimden şurada kablosu var, bağlıyorum, telefonla konuşuyorum.
Doğru.
Kendim iş adamıyım birazcık. Ticaret falan yapıyorum o yüzden.
Ha.
Aynen. Ayakkabı, ayakkabı ticaret.
Hangi marka?
Kendi markamız var.
Hangisi? Ne?
Rulman Torna.
Want it, always on it, and Plotted. Now I got it, and my shot in. You know I'ma be the one con to the top of it. I'm dropping this, take a shot, I got the fifth. I'm watching it. Crop top got me in, she got it, shit. She wanna pop it off again, drop it low and then she gon' take it off and sin. Yeah.
Ah, bravo.
Club and the city, show me love. She gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. Alright, rest in peace, alright. Rest in peace, alright.
Hop.
Kim atmaya çalışıyorum ha.
Hop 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 hadi. Alamıyorsun. Ah. Ben de.
She gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling
Gelmedin.
I gotta do it for the fans, yeah. I wanna do it for the fans, bruh. I got really big plans, yeah. I'ma do it cause I can, yeah. I throw cash for a minute, oh. She throw back for a minute, yeah. I flow fast when I get it, oh.
Beni geçerse sağımda dur.
She love that when I hit it, yeah. I'ma get high, I'ma get low.
Ama dedim sağımda dur.
I'ma go fly, to my own show.
2-1 mi?
I don't say bye, I say hello. Get to know me, yeah, they call me B-Ho.
Sağımda dur.
Gonna be the best in the game, best in the fame, nest in your brain, and I spread like the plague. I don't get no, I take.
Sağımda dur.
Oh.
Live for today, ain't nobody gonna say I didn't make a name.
Oh güzel. And one boy. You know and one? <laughs> Steps oluyor galiba bu. Instagram'da görmüştüm. Topu 3 adımdan fazla atamıyorsun değil mi?
Tamam şimdi bir tane nasıl maske indireceğim.
He?
Maske indirici tanıdım.
Tanıdın mı?
He.
Kimim ben?
YouTube'da bir videom var ya.
İsmim?
İsmini bilmiyorum, fark etmez.
Speedy. <laughs>
Abimin YouTuber.
Başta tanımadın ama değil mi?
Yok.
İyi bari. Tamam hadi devam. 3-0. 3-1 öndeyiz.
Hiçbirini yemedim ama.
3-1. Hop hop hop. Hop. <laughs> Yemedin la.
Diyeyim ya onları.
Hop. <laughs>
Atışına saygı.
Ver kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Eline sağlık.
Kendine iyi bak. Video bence bayağı oldu. İlk başta kötü oynadım. Çocuk böyle bir şey dedi. Sen biliyorsun falan dedi ama hani bilmiyormuş gibi davrandığım için sonra da inandı. Güzel video oldu bence yani. Bu serinin devamında inek öğrenci kılığına falan da girmeyi düşünüyorum. Böyle sırt çantası işte, gömlek falan onunla sahaya geleceğim. Ondan sonra takım elbiseyle yapma fikrim var. Gelin siz de videoya çıkın. Sahaya geldiğimde onlar sahadaydı ve hani girer girmez, pardon siz onlar değildiniz, o diğerleriydi. Bunlarla yolda karşılaştık. Bu takipçilerimle yolda karşılaştık. Onlar direkt gördü zaten. Sahaya girdiğimde de şu diğer sahadaki takipçilerini tanıdı. Hani cidden tanınmamak zor yani. Şunlarla bile tanıyorlar. Farklı şeyler yapmak lazım. Bu seriyi sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir demek istediğiniz bir şeyler var mı? Güzel video muydu sizce?
Biraz daha uğraşılabilir aslında.
Like atsınlar.
Biraz daha ulaşılabilir mi?
Aynen.
Kostüm olarak mı?
Aynen.
Tanınıyorum değil mi bu şekilde?
Bayağı. Yani ben uzaktan görsem bile tanırsın.
Evet ya. Ama işte uğraşsam nasıl yapılabilir? Şey yapmam lazım anca hani peruk falan belki. Peruk olabilir değil mi?
Giyim kuşam falan da olabilir.
Aynen. Bakalım ya, düşüneceğiz. Bu da hani bir başlangıç videosu olsun, hem insanlar içeriği öğrensin bence. Giriş için güzel bir video. Sonuçta bir tanesi zaten tanımadı ilk başta. Onunla yaptık. Diğeri de az olsa tanıdı. Güzel videoydu. Kendinize bakın, takipte kalın. Ah.
Gonna slack. I've been like working and learning and searching for something to push my shit over the edge. I'ma keep burning and turning the profit. You know I can't stop it until I am dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take 'em off the road. Coming to the top, I go, yeah, I promise, though.
Roll up to the club and the city show me love. She gon' fit me like a glove, sipping.